Hey, merhaba Paraksilen Kimya izleyicisi. İşte bir sene bitti. Sınava girdik, sınavdan çıktık, sınav kitapçıklarımız hazırlandı, sınav kitapçıklarımız açıklandı. Kitapçıklara baktık, netlerimizi öğrendik. Belki bazı kısmımız üzüldü, bazı kısmımız sevindi. Hadi gelin, önce kimya sorularını değerlendirelim beraber. Daha sonra bu sınav sonucu ile ne yapacağız? Önümüzdeki süreci nasıl değerlendireceğiz? Ne yapmamız lazım? Neler yapmamamız lazım? Beraber bunu konuşalım mı biraz? Biraz sohbet edelim mi beraber? Hadi beraber biraz sohbet edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz TYT'den 7 tane, AYT'den 13 tane olmak üzere 20 tane kimya sorusu çıktı. TYT kimya soruları beklenenin az üstündeydi. Yani beklediğimiz gibi değildi. Biz biraz daha kimyayı klasik bekliyoruz. Malum hep konuşuyoruz. Kimya kolay, kimya kolay. Yine aslında çok zor değildi bakın. Yani hani zor değildi. Ancak beklenenin üzerindeydi. Tekrar ediyorum. Yani kimyayı bu ayarda beklemiyorduk. Genelde azıcık daha kolay bekliyorduk. Bizim beklediğimiz kolaylık da gelmedi. Neydi sınav soruları? Sınav sorularının basın kitapçığındaki ilk sorusu sistematik adı azot trihidrür olan bileşiğin yaygın adı aşağıdakilerden hangisidir diye bir soruydu. Kolay bir soruydu biliyorsunuz. Hepimiz yaptık sanırsam ki. Yani orta seviye kimya çalışan bir insanın rahatlıkla yapacağı bir soru. Milli Eğitim kitabında da normal kitaplarda da bizim yayınlarımızda da defalarca mutlaka bahsetmişizdir amonyaktan. Bunun adının amonyak olduğunu sanırsam ki pek çoğumuz hatırlamıştır. Tabi burada sıkıntı şurada meydana geliyor. Bazı arkadaşlarımız ezber kısımlardan kaçıyor. Yani böyle kolay bir şeyi bile yapamayan arkadaşlarımız var. Bunun sebebi bu ezber kısımlardan kaçmış olmamız. Halbuki ezber kısımları bir iki sefer dahi okumuş olsak bu bir iki sefer okuma dahi bizim bu soruyu doğru yapmamız için yetecek. Amonyağı hatırlayacağız. Yalnız antiparantez hatırlatayım. Bu soru iptal edilmeyecektir ancak bu soruda bilimsel bir hata var ve Milli Eğitim kendi kendiyle çelişiyor. Şöyle şunu ekrana yansıtacak olursam Milli Eğitim kitabında amonyağın bilimsel adı, sistematik adı daha doğrusu nitrik yanlış okudum be. Trihidrojen mononitrür olarak geçiyor. ÖSYM ise bunu azot trihidrür olarak okumuş. Milli Eğitim kitabındaki doğru, ÖSYM'deki yanlış ancak bu sorunun cevabını etkilemeyen yani öğrencinin kafasını karıştırmayacak bir bilimsel hata olduğu için iptal edileceğini sanmıyorum. Peki bu bilimsel hatalar neden yapılıyor? Soru hazırlayan ekiplerin farklılığından, yani kitap hazırlayan ekiple soru hazırlayan ekip farklı. Bundan dolayı bu hatalar olabiliyor. Şimdi periyodik cetvel sorusu vardı. Soruları yansıtamıyorum biliyorsunuz teliften dolayı. Periyodik cetvel sorusunda değerlik elektron sayıları soruluyordu. Değerlik elektron sayısı biliyorsunuz helyumun 2.
Helyum 8A'da olduğu halde değerlik elektron sayısı 2. Bunu gerek konu anlatımında gerekse soru çözümlerinde karşımıza geldiğinde defalarca söylemiştik. Buna dikkat ettiğinizde rahatlıkla yapabileceğiniz bir soruydu. Çok fazla zorluğu olan, püf noktası olan bir soru değildi. Metalik bağla ilgili hatırlıyorsanız şunu demiştik konu anlattığımızda. Metalik bağ metalin bütün fiziksel özelliklerinin sebebidir. Bütün fiziksel özellikleri. Bütün fiziksel özellikleri elektriği iletmesi, tele ve levha haline gelmesi, parlaklığı, dövülebilmesi, işlenebilmesi hepsi metalik bağ sebebidir ve metalik bağın sihirli cümlesi elektron denizidir demiştik. Yine bu bilgileri bilen sorudaki TYT'deki bu soruyu rahatlıkla yapar. Başka neyimiz vardı şöyle bakıyorum. Buhar basıncı ile ilgili bir soru vardı. Bir suyun üzerine su ekliyor ve buhar basıncının nasıl değiştiğini soruyor. Arkadaşlar suyun miktarının değişmesi buhar basıncını veya buharlaşma hızını değiştirmez. Buhar basıncı suyun üzerine aynı sıcaklıkta olmak kaydıyla aynı suyu eklediğinizde değişmez, aynı kalır. Bunu bildiğiniz takdirde soruyu çözüyordunuz. Yine çok zor olmayan bir soruydu. Bu sene çok da beklemediğim bir soru ve aynı zamanda tyt kimyasını ortalamanın biraz üzerine çıkmasını sağlayan soru. Hesaplama sorusuydu biliyorsunuz. Bir kimyasal tepkime hesaplaması verilmiş. Bir kimyasal tepkime hesaplaması da tyt için mümkün olduğunca kolaylaştırılmıştı aslında. Yani hatırlıyorsanız biz soruları çözerken atıyorum hidrojenin 1 olduğunu veriyoruz. H2'yi kendimiz hesaplıyorduk. Fakat soruda Cl2'nin ve P4'ün mol kütlesini kendi vermişti. Siz bunları kullanarak ne yapacağız? Ne yapacaksınız? Bunların molünü hesaplayacaksınız. Molünü hesapladıktan sonra işte kaça kaç giriyorsa, telif nedeniyle soruyu tamamen çözemiyorum. Cevapları var zaten, bakabilirsiniz, sıkıntı değil. Kaça kaç giriyorsa atıyorum kaça kaç giriyor olsun. Pardon, yanlış kamerayı açtık. Şunu açacaktık. Ne olsun? N2 ile H2 olsun atıyorum veya X2 ile 6 tane Y2 olsun. Siz X2'yi kaç bulmuş olun? 0,1 mol. Y2'yi kaç bulmuş olun? 0,3 mol. Ne demiştik? 1'e 6 ise 0,1'e 0,6. O zaman bu bitmez. 6'ya 1 ise 0,3'e 0,05 girer. Bundan 0,05 artar, bu biter. Atıyorum tamamen buradan da 4 ürün açığa çıkıyorsa 6'ya 4 ise 3'e 2 0,2 mol ürün açığa çıkar deyip soruyu bu şekilde çözebilirdik. Buna benzer, bunu andıran bir soruydu hesaplama sorusu. Hesaplama bilen için çok zor değil. Yine Milli Eğitim'in hesaplama olarak bahsetmediği ancak yorum olarak bahsettiği koligatif özellik. Bir miktar sıvının içerisinde ne kadar çok madde çözerseniz ve çözdüğünüz maddenin iyon sayısı ne kadar fazlaysa bu kaynama noktasını o kadar çok arttırır, donma noktasını o kadar çok düşürür bilgisiyle yapabileceğimiz bir soruydu. Asit bazdan tepkimeler çıkmıştı.
Çinko amfoter bir metal, hem asit hem bazla tepkimeye giriyor. Yalnız bakır nitrik ve sülfürik asitle tepkimeye giriyor. Çinko ve bakırın tepkimesiyle ilgili bir soruydu. Yani evet, sorular çok zor değil. Fakat ortalama kimyaya baktığımızda ortalama tyt bundan çok daha kolaydı. Ortalama tyt bundan çok daha kolay olduğu için bu ortalamanın üzerinde bir kimya. Evet, çok zor değil fakat ortalamanın üzerinde. Hadi AYT'ye hızlıca bakalım. AYT'den neler sorulmuş? Ve daha sonra da genel deneme hakkında, denemeye hep ağzımız alıştı. Genel sınav hakkında biraz konuşalım. AYT'de ilk soru arkadaşlar kimya ve elektrikten değil, periyodik cetvelden de, hani değerlik bulma sorusu, hatırla. Kükürdün değerliğini soruyor. Oksijenin eksi 2, hidrojenin artı 1, sodyumun artı 1, işte kalsiyumun artı 2 olduğunu hatırlarsan rahatlıkla bulabilirdin kükürdün değerliğini. 4 tanesinde artı 6, bir tanesinde artı 4 çıkıyordu. Cevapları var zaten ÖSYM'nin şeyinde, internet sitesinde, oradan alabilirsin. Rahatlıkla yapabileceğimiz bir soruydu. Bir sonraki soru gaz sorusu. Gaz sorusunda arkadaşlar hem gazın sıcaklığını hem de mol sayısını değiştiriyorduk. Hatırlıyorsanız bu durumlar için size şunu söylemiştim ben. Bu durumlar için size şunu söylemiştim. Bir gazın birden fazla özelliği değişiyorsa ilk PVNRT ile son PVNRT'yi oranla. Gazın R'si değişmiyor. Gazın sıcaklığı değişiyor. Gazın molü değişiyor. Basıncı değişmiyor. Ne oldu denklemin? V1 bölü V2 eşittir N1 T1 bölü N2 T2. İlk hacmi, ilk mol sayısını, ilk sıcaklığı yaz. Son sıcaklığı, son mol sayısını yaz. Son hacmi buradan rahatlıkla bulursun. Anlaştık değil mi? Bir gazın durumunu bilmediğimiz denklemler zor muydu? Hayır, kolaydı. Gazdan karşınıza gelebilecek en kolay sorulardan biriydi. Çözünürlük sorusu ki ben 3 soru bir konuda da hatırlıyorsanız çözerken demiştim ki bu sene çözünürlük sorusu gelecek. Hatta orada yaptığımıza çok benzer bir soru geldi. Çok benzer bir soru. 3 soru bir konu sıvı çözeltilere bakarsanız. Hani orada neydi sorumuz? Orada sorumuz işte bir madde vardı, çözünürlük grafiği verilmişti. Bu maddenin üzerine su ekliyoruz, sıcaklığını değiştiriyoruz. Ne kadar madde ilave edilmeli diye soruydu. Burada da yine aynı şekilde fakat grafik değil, çözünürlük değerleri verilmiş. Hatta bu sorunun kaçıncı soru olduğunu iddia etmiştim. Bir bakayım, bir saniye bakalım. Evet, kaydı durdurup buldum. Hatta şuradan hemen vereyim. Ne demişiz?
Ve periyodik cetvel karışık bir soru. 15 gazlar, 16. soru bu olacak. Göreceksin.
Demişiz. Ancak basın kitapçığında 16. değil 17. soru olarak karşımıza çıktı. Soru hemen hemen aynısı. Burada grafik olarak verilmiş. ÖSYM bunu tablo olarak vermiş. Burada sorumuz diyor ki 80 gram suyla hazırlanan çözeltiye 120 gram su kattık. 70'e ısıttık. Doygun olması için ne kadar madde eklenmelidir? ÖSYM'de bu minvalde buna benzer bir soru sormuş. 3 soru bir konu serisinde böylece bir sorunun neredeyse tamamen aynısını tutturmuş olduk.
Sıvı çözeltilerden iki soru sorulmuş arkadaşlar. Ben atom cetvelden birer soru diye hep tahmin ediyordum. Atom cetvelin toplamından bir soru sormuş. Atomla cetvel zaten AYT'de bir ünite aslında. Hangi ünite? Modern atom teorisi ünitesi. Gazlardan bir soru ve sıvı çözeltilerden iki soru sormuş. Sıvı çözeltilerin ikinci sorusu molalite sorusu yalnız azıcık ortalamanın üzerinde. Molalite soruları kaynaklarda genelde standarttır. Molariteden zor sorular vardır. Molalitede bir maddenin molü ve alkolün hacmi verilmiş. Molaliteyi hatırlıyorsanız mol bölü kilogramdı. Alkolü de eşittir M bölü V'den grama, sonra kilograma çevirecektik. Daha sonra çözünen maddenin yani iyotun molünü bulup soruyu çözecektik. Burada sıkıntı arkadaşlar yine mol kütlesi bulmada yaşamış bazı arkadaşlarımız. Soru bize I2 olarak vermiş ama bazı arkadaşlarımız bunu I olarak almış. Buna dikkat edecektik. I 127, I2 çözdüğümüz için 254 olacak ve 254'ten yapmamız gerekiyordu mol hesabını. Entalpiden HES çıktı. Çok kolay bir HES'ti. İki tane tepkimemiz var. Birinci tepkimeyi ters çevirip 2 ile çarpıp ikinci ile topluyorduk. Çok basit bir HES'ti. HES'ten karşınıza gelebilecek en kolay şeydi. Asit baz sorusu işlemini çokça yaptığımız nötrleşmeydi. Çok işlem yaptık nötrleşme ile ilgili. Bunun yorumuydu. Sana asidin derişimini belirlemek için soruyor. Peki biz ne yapıyorduk nötrleşme sorularında hatırla. Biz nötrleşme sorularında tam nötrleşme olması için hidrojenin molünü OH'ın molüne eşitliyorduk. Nasıl buluyorduk bunu? Asidin molaritesi, asidin hacmi, asidin tesir değerliği eşittir bazın molaritesi, bazın hacmi, bazın tesir değerliği. Soru sana diyor ki asidin molaritesini bulman gerekli. Tesir değerlikleri var. Her ikisinin de formülünü vermiş. O zaman molariteyi bulmak için sana ne lazım? Asidin hacmi lazım, bazın molaritesi lazım ve nötrleştirmek için kullandığın bazın hacmi lazım değil mi? Yani işlem olarak yaptığımız sorunun yorumunu sormuş. Bu da nötrleşmeden karşına gelebilecek kolay sorulardan biriydi. Hızdan hız denklemleri sorulmuş. Yani deneyler verilmiş, deneylere göre karşılıklı kıyaslamalı hız denklemleri. Bundan da pek çok soru çözdük. Gerek konu anlatımımızda gerek daha sonraki soru çözümlerimizde çözdük. Bu da deney sorularından karşına gelebilecek en kolay sorulardan biriydi. Rahatlıkla yapılabilir. Dengeden dengeye etki eden faktörlerle ilgili çok kolay bir soruydu. Dengeye etki eden faktörlerde madde eklediğimizde ne tarafa kayar, hacmi değiştirdiğimizde ne tarafa kayarla ilgili bir soruydu. Yine sorunun ayrıntılarını vermeden soru hakkında bir bilgi veremiyorum. Ayrıntıları verdiğimizde de biliyorsunuz telif giriyor ama yine eğer dengeye etki eden faktörleri tam anlamıyla kafanıza oturtmuşsanız kolaydı. Daha doğrusu standarttı. Yani standart dışı bir şeyimiz yoktu.
Bir sonraki soru pil sorusuydu. Pil sorusu da standart Daniel pili benzeri bir pildi. Daniel pili değildi tabii ki. Ancak soru sana hangi pil olduğunu anlatıyor. Ben Daniel pili gibi anlatayım sana soruyu. Telife girmesin diye. Mesela soru diyor ki çinko, çinko artı 2 çözeltisi ve bakır, bakır artı 2 çözeltisi kullanarak bir pil hazırladım. Bu pilde çinkonun kütlesinin azaldığı, bakırın artı 2'nin de derişiminin azaldığı gözleniyor. Ne demek? Çinkonun kütlesi azalıyorsa çinko çözünüyor. Demek ki anot. Bakır da demek ki birikiyor. Bu da katot. Çözeltideki çinko artı 2 iyonları indirgenmiştir diyor. Hayır, yanlış. Bakır katot olarak davranmıştır diyor. Evet, doğru. Yani bir pilde, bir pil sorusunda karşımıza gelebilecek en kolay şeylerden birisiydi yine bu soru. Elektroliz sorulmuş. Elektrolizde hatırlıyorsanız elektronun molünü IT bölü 96.500 yapıyorduk. Elektronun molünü bulduktan sonra tepkime de yerine koyup kaç tane varsa X artı M artı M elektron eşittir X soruyu hesaplıyorduk. Elektronun molünü bulduktan sonra maddenin molünü de bulmuş ve bana tesir değerliğini soruyor. Bununla ilgili de pek çok soru çözdük arkadaşlar. Gerek soru çözümlerimizde gerek konu anlatımlarımızda tesir değerliğini bulma var. Bakın inceleyin, dönün var. Ne yapacağız biz burada? Elektronun molünü buldun 0,8 olsun. X'in molünü buldun 0,2 olsun. 8'e 2 ise 4'e 1. X demek ki artı 4 çıkacak şeklinde yapacaktın. Bakarsınız cevabı var orada. Sorumuzun cevabı artı 3 çıkıyordu. Rahatlıkla yapılabilecek bir soruydu. Yine işlemleri de çok zor değildi. Birbirinin tam katı çıkan işlemlerdi. AYT'desin. Öyle birazcık azıcık virgüllü işlemlerde olsun yani çok ayrıntılı, çok virgülden sonra 8-10 basamaklı bir soru değildi. Hibritleşme, karbonun hibritleşmesi sorulmuş. Hibritleşmede karşına gelebilecek en kolay şey. Karbon için ne dedim ben sana? 4 sigma ise sp3 dedik değil mi? 3 sigma 1pi ise sp2, 2 sigma 2pi ise sp demiştik. Bu kadar basit bir hibritleşme sorusuydu. Bunu da hibritleşmeden sadece bu kısmı bile aklında tutan arkadaşım yapardı. Daha sonra hangisi sekonder alkoldü hatırlayın ne demiştim? OH'ın bağlı olduğu karbonda 2 tane karbon varsa sekonder. OH'ın bağlı olduğu karbonda bir tane karbon varsa veya hiç karbon yoksa primer. OH'ın bağlı olduğu karbonda 3 tane karbon varsa tersiyerdi. Dolayısıyla biz şöyle bir yapı aradığımızda sekonder alkolü rahatlıkla bulabilirdik. Ve son soru aromatik bileşiklerle ilgili soru. Defalarca üzerine bastıra bastıra söylediğim, üzerine bastıra bastıra söylediğim ve hatta bazılarının yorumlarda aa bu böyle miydi? Bunu bilmiyorduk hocam, emin misiniz? Hocam nasıl böyle ya? Bir tek bir çift şeklinde gidiyor dediği bilgi geldi çıktı. Ben size defalarca söyledim mi?
Yorumlarınızın her birine cevap verip sınavdan önce hayır böyle değil, bu benim dediğim gibi özdeş bağlardan oluşuyordur dedim mi? Dedim. Ve bize ne sordular? Benzenin karbon atomları arasındaki tüm bağlar özdeştir diye sordu. Tak. Bakın geldi çıktı. Üzerinde bastırdık, tekrarlarda bastırdık, yorumlarda söyledik ve bunu artık yapmış olmanızı diliyorum. Naftalini sordu. Naftalinin de adını söylemiştik yine. Gerek tekrarlarda gerek özel bileşik adlandırmasında bak. Aromatik hidrokarbon videosunda var. Tekrar videosunda var. Organik isimlendirme videosunda var. Ve özel bileşikler videosunda var. Naftalin hepsinde var. Anlaştık değil mi? Bunlara dikkat ettiyseniz rahatlıkla yapmışsınızdır. Kimya rahatlıkla 20'de 20 yapabileceğimiz bir sınavdı. Rahatlıkla 20'de 20 yapılacak bir sınavdı. Hadi bir soru iki soru dikkatten kaçtı. 20'de 18'in altına düşmemesi lazım bir sayısal öğrencinin bu sınavda. Eğri oturup doğru konuşalım. Kendimizi düzgün değerlendirelim. Ayaklarımız yere bassın. Peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar sınav bariz olarak zor matematikten oluşan, tyt içinde zor Türkçeden oluşan bir sınavdı. Hem zor Türkçe hem zor matematikti. Ancak matematik o kadar alışılmadık bir tarzda, öğrencilerin alışmadığı tarzda ve o kadar zordu ki matematiğin zorluğundan çoğu sayısal öğrencisi Türkçenin zorluğunu aklına bile getiremedi. Ancak TYT'de Türkçe matematik, AYT'de ise matematik ortalamanın ve şimdiye kadar sorulan soruların üzerindeydi. Bir defa kesinlikle 2020'nin çok üzerindeydi. O yüzden 2020'deki netlere bakıp kendinizi kıyaslamayın. 2020 ile minimum 10 net farkınız olacak. Minimum, bakın bazı puan dilimlerinde, bazı derecelerde çok çok daha fazla farkınız olacak. Bak videoyu atıyorum, göreceksin. Yani 2020'de 100 netle girilen yere sen 90 netle gireceksin. 100 netle yapılan dereceyi sen 90 netle yapacaksın, endişelenme. Belki daha da düşük olacak. Belki 20 net bile fark edecek, göreceksin. O yüzden moralini bozma. Netin düşük diye üzülme. Şu an ne yap biliyor musun? Dinlen. Bir sene çalıştın. Yoruldun. Kendini yordun. Dinlen. Ancak dinlenmeden önce senden yapmanı istediğim bir şey var. Bunu yap ve bir kağıda yaz. Otur. Tek başına bir odaya kapan ve tüm seneni düşün. Tüm seneni düşün. Matematiğin düşük şu anda. Evet, sınav zor. Tamam. Eyvallah. Tamam. Zor. Kabul ediyorum bakın. Türkçe düşük, evet. Zor. Tamam. Ama bunu yapan insanlar var arkadaşım. Bunu yapan var. Sen neyi yanlış yaptın? Bir senede neyi yanlış yaptın ki matematiğin düştü?
Belki bir senede yanlış yapmadın, sınav anında yanlış yaptın. Neyi yanlış yaptın? Bunu düşün, bunu bir kağıda yaz. İleride olur da sınava girecek olursan, mezuna kalmaya karar verirsen en ilk bu yanlışı düzelt. Çünkü hep aynı şeyi yaparsan farklı sonuç bekleyemezsin. Ben hemen en önemli yanlışından bahsedeyim. Sınavda beklediğinden düşük yapan arkadaşlarım için. TYT'de ne oldu biliyor musun sana? TYT'de sınav seni kontrol etti. Sen sınavı kontrol edemedin. Kontrolü kaybettin. Arkadaşlar, tyt için, AYT'de de bu çok önemli de AYT'de süremiz uzun olduğu için bunu çok yapmıyoruz. tyt için yapmamanız gereken en önemli şey kontrolü kaybetmek. 5 dakikada kalsa, 3 dakikada kalsa kontrolü kaybetmeyeceksin. Kontrolü kaybettiğin anda tyt gider. Ne kadar bilirsen bil, kontrolü kaybetmeyeceksin. Soru ne kadar zor olursa olsun. Unutma, bu bir sıralama sınavı, başarı sınavı değil. 50'nin üzerinde alanların başarılı olacağı, 50'nin altında alanların sınıfta kalacağı bir sınav değil. Bu sıralama sınavı. 120 sorudan herkes 110 yaptığı zaman herkesin başarısız olacağı bir sınav. Bu bir sıralama sınavı. Dolayısıyla sınav anında unutma. Eğer zorsa herkese zor. Eğer kolaysa herkese kolay. Kontrolü kaybetme. Kontrolü elinde tut ve sınavı sen yönlendir. Hangi soruyu çözmek istediğini sen yönlendir. Ve sen de biliyorsun ki bunu yapsaydın en az 5-6 net daha fazla olacaktı. Ve böyle bir zor sınavda 5 net çok şeyi değiştirir. Anlaştık değil mi? Bunun gibi otur, hatalarını tespit et bugün, bir kağıda yaz, o kağıdı kapat, bir zarfa koy ve bu defteri kapat. Bugün bu defter kapanıyor arkadaşım. Bugün artık sınav bitiyor senin için. Artık sınavı düşünme, çok yoruldun, artık dinlen. Bunu hak ettin. Bunu hak ettin. Çalışman istediğin sonucu vermemiş olabilir ama bu çalıştığın gerçeğini değişmiyor. Sen çalıştın ve dinlenmeyi hak ettin. Minimum bir ay boyunca dinlen. Tavsiyem budur. Sınav sonucu açıklanıncaya kadar dinlen. Sınav sonucu açıklanınca gel beraber konuşalım. Burada olacağız. Beraber yayınlar açacağız. Zoom üzerinden görüşeceğiz. Yakın olan arkadaşlarım, Denizli'deyim biliyorsunuz. Gelin yüz yüze görüşelim. Oturacağız, konuşacağız. Oturacağız, derecelerinize bakacağız. Bu derecelerle nereler gelir? Beklersek ne olur, gidersek ne olur? Bunu uzun uzun oturacağız ve kararımızı o zaman vereceğiz. Şimdi değil. Şimdiden düşünme. Artık bu defteri kapat. Bir ay dinlen. Sonuçlar açıklanınca oturup konuşalım. Mezun mu kalıyorsun? Yapalım programını. Mis gibi otur çalış. Gidecek misin? Bölümünü belirleyelim. Tercihini yapalım. Git üniversiteni oku. Ama şu anda artık sınavı kapat. Kendini üzme. Moralini bozma. Sen, hep söylüyorum, sen düşüksen, senin psikolojin bozuksa, senin moralin düşükse hiçbir zaman aldığın puan seni mutlu etmez. Artık mutlu ol. Artık geçti, bitti, her şey sona erdi. Bir ay boyunca dinlen, bir ay sonra gel görüşelim. İstediğin zaman yazabilirsin, yorumunu yazabilirsin, mail atabilirsin.
Telegram'dan yazabilirsin. Gerçi Telegram'a çok cevap veremiyorum ama bence mail ve yorum daha mantıklı. Mail at, yorum yaz. Arada canlı yayın açacağız. Artık biraz daha belirteceğim canlı yayınları. Bu iki gündür spontane açıyorum. Belirteceğim ne zaman sohbet muhabbet canlı yayınları olduğumuzu. Canlı yayınlarına katıl, konuşalım. Instagram'dan söylüyorum, Mehmet Sait Özdemir'den beni ekle. Yazın 1-2 turum olacak, biraz gezeceğim. Gezdiğim yerlerde karşılaşırsak oturalım, orada da konuşalım. Yarım saat, 10 dakika, 15 dakika. Birbirimizi görelim, buluşalım, konuşalım. Ve bu sınavı bitirmiş olmanın mutluluğuyla otur. Boş ver sonucu. Sonucun ne geldiğini salla. Sonucun ne geldiğini sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Beklediğinden yüksek gelecek derecen. Derecen beklediğinden yüksek gelecek. Bunu bilerek otur, gez, dolaş, tatilini yap ve bu sınavı burada kapat. Haziran'da açıklanınca giden arkadaşlarla tercihlerimizi yapacağız. Temmuz'da, pardon Ağustos'ta, 4 Ağustos'ta açıklanacak değil mi? Bir ay sonra açıklanınca giden arkadaşlarla tercihlerimizi yapacağız. Kalan arkadaşlarla programımızı yapacağız ve çalışmamıza biz devam edeceğiz. Diğer arkadaşlar da üniversitede hayatlarına devam edecekler. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize kocaman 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 kalpler. Her zaman yanınızdayım. Bir mesaj, bir mail, bir yorum kadar yakınınızdayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.